Herkese merhaba, ben Pınar Toprak. Bir kısmınızın bildiği ismimle Bir Tığ Bir Yumak Nako İplikleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahara çok yakışan, bu üstümde gördüğünüz ayrıca çok tarz olan bir yelek yapacağız. Gerçekten örümü inanılmaz kolay. Bu videoyu izleyerek sizler de rahatlıkla örebileceksiniz. Üstelik renk renk örebileceksiniz. Kullandığım tüm malzemeler her zaman olduğu gibi videonun açıklama kısmında yer alacak. Bu malzemeleri ve elbette daha fazlasını nako nokta com nokta tr adresinden hem inceleyebilir hem de online sipariş verebilirsiniz. Yeleğimin detaylarını göstermek için arkamı da dönmek istiyorum. Oldukça tarz, her kıyafetinizle kolaylıkla kombin yapabileceğiniz bir parça oldu. Gençlerin de çok hoşuna gideceğine eminim. Ee, bu yeleğin yapılışına geçmeden önce bizleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin diye ekliyorum. Ve hızlıca yeleğimizin yapılışına hep beraber geçelim istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız bu bahara çok yakışan yelek ya da isterseniz bluz olarak kullanacağınız parçayı ben Nako'nun Süper İnci kalitesini kullanarak ördüm. İpimizin özelliklerine bakacak olursak yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş premium akrilik yapıda. Hemen şöyle çeviriyorum. dört ya da dört buçuk numara şiş örgüsüne, iki numarada tığ örgüsüne uygun olduğu yazılmış. Ben kullandığım ip üzerinden hemen özelliklerini sizlere söyledim. Hızlıca bu yelek ya da dediğim gibi isterseniz bluzumuzun yapılışına birlikte geçmek istiyorum. Bu arada ben örülmesi gereken parçaları arka planda örerek hazırladım. Ee, sizlere anlatacağım kısımlarda da tabii ki beklettim ve buraları nasıl yapacağımızı hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce şöyle yeleğimizi sizlere biraz göstermek istiyorum. Bakın, iki ön parçadan ve bir arka parçadan oluşacak. İki tane küçük cebimiz var. Bunları da kaçar ilmek başladık. Tabii ki bilgilerini sizlere vereceğim. Bakın şu şekilde dediğim gibi iki ön parçadan oluşuyor. Ben ön parçalardan birinin yaka kesimini yaptım. İkincide de beklettim. Burada yaka kesimini nasıl yapacağımızı sizlerle birlikte adım adım e, öğreneceğiz. Arka parçayı hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın arka parça seksen ilmek başladım. E, seksen ilmek oldukça geniş aslında ve ördüğümüz teknik Selanik tekniği olduğu için biraz salaş duruyor. Ama üstte oldukça güzel ve tarz bir görüntüsü var. Ee, hemen şöyle sizlere kaç santim genişliğinde olduğunu da söylemek istiyorum. Şöyle ölçtüğümde seksen ilmeğin yaklaşık altmış üç altmış beş, biraz daha esnetirsek altmış beş santime denk geldiğini söyleyebilirim. Bunun bu kadar geniş olmasının sebebi düşük kol olmasını istediğim için. Yani üstünüze giydiğinizde aslında ekstra bir kol e, uzunluğuna ihtiyacınız olmayacak. Üstünüzde omuzlarınızdan akarak kollarınızı da kapatacak şekilde duracak. O yüzden ben geniş e, ördüm. Siz tabii kendi beden ölçünüze göre bunu daha geniş ya da daha küçük örebilirsiniz. Ön parçalarda yine bakın şu şekilde Arka parçanın üstüne geldiğinde tamamen kapatacak ölçülerde oldu. Yani kırk ve kırk ilmek olarak örüldü. Şimdi ben örgüye tabii ki nasıl başladığımı, bu Selanik tekniğini bilmeyenleriniz için nasıl örüldüğünü de anlatacağım. Ben e, yeleğimi, daha doğrusu bluz e, olarak e, tasarladım. Dilerseniz yelek, yelek olarak da örebilirsiniz. Eğer yelek olarak örecekseniz haroşa ördüğümüz şu yaka kısmında e, ilik bırakmanızı tavsiye edeceğim. Böylece benim bluz olarak sabit kullanacağım düğmeleri siz iliklerden geçirerek önünü açık e, vaziyette de kullanabilirsiniz. Dilerseniz yelek, dilerseniz e, bluz olarak kullanabilirsiniz. Ama ben sabit düğme kullanacağım için bunu önü açılmayan şekilde tasarladım. Dolayısıyla dediğim gibi siz ister benim gibi ister bunların iliklerini açarak e, yelek olarak da, yani önü açık e, kullanacağınız şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi Selanik tekniğini daha önceki projelerden hatırlayanlarınız vardır mutlaka ama hiç bilmeyenleriniz için ben şöyle kısaca hemen göstermek istiyorum. İpimden küçük bir parça için ilmek atacak şekilde bir uzunluk bıraktım ve şişime yaklaşık, yani küçük bir parçada göstereceğim için on on beş ilmek civarı ilmeğimi atarak başlıyorum. İlk attığınız sıradaki ilmeklerin çok sık olmamasına özellikle dikkat edin. İlk sıraları sizi zorlamasın. Oldukça serbest şekilde ilmeklerinizi şişinize atın. Arka parça için seksen ilmek attım. Ön parçalar için ise kırkar ilmek atarak örgüme başladım. Bunun e, ön parçalardan biri olduğunu farz edelim. Ben dediğim gibi küçük bir parça üzerinden anlatacağım ama mantık aynı. Siz kendi ölçünüze göre ilmek sayısını kaç yaparsanız yapın, bu mantıkla ördüğünüzde benimle aynı sonucu alacaksınız. Bakın şöyle gelişigüzel sayıda bir ilmek attım. Son ilmeğe hemen şöyle bir düğüm atarak örgüme başlıyorum. Bu arada kullandığım şiş numarası beş buçuk. Dilerseniz daha küçük ya da daha büyük şiş de tercih edebilirsiniz. Üstünde yazan dört dört buçuktu. Ben biraz daha e, salaş dursun diye büyük numara tercih ettim. Siz elinizin, yani örgü e, gerginliğinizin durumuna göre bu şiş numarasını da büyütüp küçültebilirsiniz elbette. Şimdi ön parçalarda e, nasıl yapacağız? beş ilmek haroşa öreceğiz ve daha sonra Selanik tekniğine geçeceğiz. Ama örgümüze başlarken ilk, ilk, e, ilk iki sırayı haroşa örmenizi tavsiye ederim. Böylece alt kısmı biraz daha muntazam duracaktır. Haroşa örgümüzü zaten şu kısımda göstereceğim için bu ilk iki sırayı da aynı mantıkla Selanik örgüye başlamadan e, örebileceğinizi söyleyerek hemen örgüme başlıyorum. Bakın. İlk sırada ben ilk ilmeği her zaman örüyorum.
Diğer sıralarda ilk ilmek örülmeden alıyor, alınıyor biliyorsunuz. Şöyle şu şekilde dört ve beş ilmeğimi haroşa ördüm. İlk iki sırayı dediğim gibi haroşa öreceğimiz için ben ilk sıranın tamamını bir kere haroşa örerek sizlere de daha iyi yardımcı olacağımı düşünüyorum. Hemen haroşa örgümle tüm ilmekleri sıra sonuna kadar örelim ve diğer sırada artık Selanik örgüsüne geçebiliriz. Evet, ikinci sırayı da haroşa ördükten sonra artık üçüncü sırada tekniğimize geçiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bunun ön parçalardan biri olduğunu farz ediyoruz. İlk beş ilmeği yine haroşa örüp son ilmeklerde, yani sonraki ilmeklerde Selanik örgüsüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden düz aldım. iki, üç, dört ve beş. Şimdi sıradaki ilmeği örmeden üstüne alıyorum. Bakın şu şekilde önüne doluyorum ve sıradaki ilmeği örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden önüne alıyorum, üstüne alıyorum, özür dilerim, önüne doluyorum ve ikinci ilmeği örüyorum. Bir sonrakini ön, üstüne alıp önüne doluyorum. Örmeden şişimin üstüne alıp önüne doluyorum ve sonraki ilmeği düz örüyorum. Bir sonrakini örmeden şişimin üstüne alıyorum, önüne dolayıp sonraki ilmeği örüyorum. Bir örmeden alıyoruz, önüne doluyoruz ve bir sonraki ilmeği de örerek devam ediyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Son ilmeğe bakın geldiğimde artık önüne dolamayacağım için bunu da düz bir şekilde ördüm. Örgümün tersine geldiğimde ise önüne dolanmış ilmeklerle birlikte örülen ilmekleri de görüyorum. Bakın burada aslında e, ilmek sayımı arttırmış oluyorum. Ama bu sırada artık o önüne doladığım ilmekleri de kesme tekniği ile keseceğim için aslında ilmek sayımı bir sonraki sırada dengelemiş olacağım. İlk ilmeği bakın örmeden önüne üstüne aldım. Sıradaki ilmeğin örülmüş ilmek olduğunu görüyorum. O yüzden bunu şişimin üstüne alıyorum ve bir defa önüne doluyorum. Bir sonraki ilmeğin çiftli, yani bir önceki sırada önüne dolayarak ördüğüm ilmekler olduğunu gördüğüm zaman ikisini beraber şişimin üstüne alıp beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Sıradaki ilmek tek ilmek, bakın bunu şişimin üstüne aldım ve bir defa önüne doladım. Çiftli ilmekleri ikisini beraber alıp tek seferde çıkıyorum ve kesmiş oluyorum aslında. Sıradaki ilmek tekli ilmek, bakın ön, e, şişimin üstüne aldım ve önüne doladım. Çiftli ilmekleri ise birlikte alıp tek seferde çıktım. Bu şekilde çiftlileri örerek, teklileri ise şişimin üstüne alıp örmeden bir defada önüne dolayarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Başta ördüğüm o beş tane haroşaya geldiğimde ise Selanik örgüme ara veriyorum ve haroşa örgüme sıra sonuna kadar devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Örgümü tekrar ters çeviriyorum bakın. Bu kısım haroşa olarak devam edecek ve Selanik örgümle de üst sıraları aynı mantıkla devam ettirerek ön parçaları tamamlamış olacağım. Yine üstüne aldım şişimi ilk ilmeği örmeden, ikinci ilmek haroşa, üçüncü haroşa, dört ve beşinci haroşa olarak örüldü. Sıradaki ilmek bakın tek ilmek. Bunu şişime aldım ve önüne doladım. Çiftli ilmeğe geldiğimde ise ikisini birlikte alıp tek seferde çıkıyorum. Tekli ilmeklerin üst, e, tekli ilmekleri şişime aldım, önüne doladım. Çiftlileri ikisini birlikte örüyorum. Mantık aynı, hiç değişen bir şey yok. Bu şekilde tüm sıraları istediğiniz uzunluğa gelene kadar örerek bu yeleği ya da dediğim gibi eğer bluz olarak kullanacaksanız bluzu beden ölçünüze göre ya da kendi zevkinize göre istediğiniz uzunluğa geldiğinde kesme işlemini yapacaksınız. Birazdan kesme işleminde nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu şekilde örerek dediğim gibi aynı mantık Selanik örgümü devam ettireceğim. Şimdi ben arka parçayı az önce ölçmüştüm enini. Ön parçaların genişliğini de sizlere şöyle ölçmek istiyorum. otuz santim eninde bir ön parçaya sahip olmuşum. Bu arada kaç santim uzunluğunda ördüğüm bilgisini de söylemediğimi fark ettim. Onu da ölçelim hemen. Şöyle biraz esnettiğim zaman kırk santim civarı bir parça olduğunu görebiliyoruz. Ben bunu kısa bir yelek olarak hayal ettim. Siz dilerseniz boyunu daha da uzatabilirsiniz. Şimdi ben örgümü farklı bir şişe takmıştım. Onu kendi şişime geçireceğim ve yaka kısmındaki kesim işleminde nasıl yapacağımızı gösterdikten sonra artık dediğim gibi yeleğimiz için yapacağımız çok da fazla bir şey kalmamış olacak. Dikiş işlemini yapacağız. Ondan önce şöyle minik cepleri de göstereyim. Bu minik cepler dilediğiniz kadar ilmek atarak yine Selanik örgü tekniğiyle devam ettiğiniz takdirde yeleğinize farklı bir e, form kazandıracak, farklı bir görüntü kazandıracak. Dilerseniz tabii ki yapmayabilirsiniz ama ben bu ceplerle çok daha şirin, çok daha hoş duracağını düşündüğüm için böyle ceplerde e, koymak istedim. Dediğim gibi burada bir ilik kesmedim ama siz ilikli olarak şu haroşa örgülere ilik e, açarak e, bunu isterseniz önü açık bir yelek olarak da kullanabilirsiniz. İliklerini, yani düğmelerini açarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ben şişimden diğer şişe transfer edeyim ve ön parçadaki, diğer ön parçadaki yaka kesimini hangi sayılarla yapmışız ve nasıl yapmışız bunu da gösterdikten sonra artık yeleğimizi dikiş kısmına geçebileceğiz. Birazdan kesme işleminde sizlerle burada buluşalım. Evet, yakadaki kesme işlemi için tekrar karşınızdayım. Ben dediğim gibi bir parçanın kesmesini yaptım. Sayıları belirli. Şimdi ikinci parçanın nasıl kesileceğini de sizlerle birlikte burada yapacağız. Ee, öncelikle bu başta ördüğümüz, yani yaka kısmında aslında e, düğmeleri yerleştireceğimiz kısım için beş haroşa ilmek örmüştük. Bunu tamamını keserek başlayacağız. Yani beş ilmeğin tamamını birden keserek başlayacağız. Şöyle bakın. İki ilmeği birlikte aldım. İpim arka tarafta tabii ki. Tek seferde örerek çıktım. Şişimde kalan tek ilmeği soldaki şişime aldım. Yine ikisini beraber, yani bir sonraki ilmekle birlikte şişime geçirerek ikisini birlikte ördüm. Ve tekrar aynı işlemi yaptım. Üçüncü kesme, dördüncü ve bakın kesmelerimin tamamını bu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek kestim. Şimdi sıradaki ilmek bakın tekli ilmek. Bunu ne yapıyorduk? Örmeden şişimizin üzerine alıp önüne doluyorduk. Çiftli olan ilmekleri tek seferde alıyorduk. Aynı şekilde Selanik örgüme kalan ilmeklerin tamamında devam ediyorum. beş ilmeği kestikten sonra Selanik örgüme bu sırada hiçbir şey yapmadan, eksiltme, hiçbir şey yapmadan devam edeceğim sıra sonuna kadar. Bir arka sırada yine tüm ilmekleri örerek Tekrar buraya geleceğim ve burada bir kesme işlemi daha yapacağım. Bu defa artık Selanik örgüde kesme işlemine devam etmiş olacağım. Şimdi bakın tekrar önüne doladım. Çift ilmekleri bir seferde örerek eksiltmiş oldum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. beş haroşa ilmeği kestikten sonra Selanik örgümüze devam etmiştik sıra sonuna kadar ve ters sırasında da bütün ilmekleri, kalan ilmekler tamamı Selanik tekniğiyle örüldüğü için Selanik örgümüzde yine sıra sonuna kadar ördük ve yine sıra başında kesme işlemine kadar geldik. Bu arada şunu atladığımı fark ettim. Kesme işlemini kaç santimden sonra yapacağız? Biliyorsunuz arka e, parçayı ördüğümde yaklaşık kırk santim boyunda, otuz sekiz kırk santim boyunda bir parça olduğunu söylemiştim. Ön parçayı kesmeye ne zaman başlıyoruz? Hemen şöyle ölçersek bunu da otuz otuz iki santim civarındayken, bakın şöyle göstereyim, otuz iki santim civarındayken kesme işlemine başlıyoruz. Bu yakadaki oyuntuyu bakın şu şekilde verdikten sonra zaten kesme işlemleriyle beraber yukarıya doğru örgümüze devam edeceğimiz için kırk santime tamamlayacağız. Ön parçaları da arka ve ön parçaların uzunluğu eşit olduğunda da omuzlardan artık dikiş yardımıyla birleştirerek yeleğimizi ya da dediğim gibi bluzumuzu tamamlayacağız. Tabii ki elbette koltuk altından e, bele kadar da dikmeyi unutmuyoruz. İki parça dikişimiz olacak omuzda ve yanlarda. E, bir de tabii ben ön tarafı iliksiz yaptığım için ön tarafı da sabitleyeceğim. Şimdi burada yine kesmeye geldik demiştim. beş haroşayı kestikten sonra Selanik örgümüzü de nasıl keseceğiz hemen gösterelim. İlk ilmeği bakın. İlk ilmeğimiz düzdü zaten. Şu şekilde, Allah pardon. Biraz ters bir işlem yaptım. Şu şekilde yine örmeden üstüne aldım ve ipimi arkaya aldım. Bakın şu iki ilmeği birlikte aldım ve keserek tek ilmeğe çevirdim. Şiş, sağ şişimdeki ilmek tek ilmek. Sonraki ilmek bakın önüne dolanmış e, çiftli bir ilmek görüyorum. Sağdaki şişimin üstündeki ilmeği sola aldım ve önüne doladığım ilmekle birlikte aslında üç tane ilmek gibi görünse de bu aslında iki ilmek ve üçünü birlikte şişime takarak ikisini, yani daha doğrusu üçünü beraber ördüm ve aslında iki ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Böylece iki kesme işlemi yaptım. İki kesme işleminden sonra tüm ilmekleri yine aynı şekilde Selanik örgüsüyle örerek sıra sonuna kadar geleceğim. Arka kısımda yine tüm ilmekleri Selanik örgüsüyle öreceğim ve kesme noktasına kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Kesme noktasına geldiğimde ise burada yine iki ilmek keserek, yani bir sonraki sırada iki ilmek keserek kesme işlemi bir daha yapacağım. Ve tekrar sıra sonuna kadar ördüm.
Arkasında da arkasına e, geldiğimde de örgünün arkasına geçtiğimde de yine tüm ilmekleri Selanik örgüyle gelip tekrar kesme noktasına ulaşacağım. Burada bir kesme işlemi daha yapacağım. Bu defa iki ilmek değil tek ilmek keseceğim. Ve yine aynı işlemi sıra sonuna kadar ve arka sırada da tüm ilmekleri Selanik örgüyle tamamlayıp yine kestiğim noktaya geldiğimde son bir kesme işlemi yaparak yakadaki oyuntu için yeteri sayıda eksiltme yapmış olacağım. Yani toplamda şöyle söylemek gerekirse beş ilmek haroşa kestim ve örerek bir sonraki kesme işlemine kadar sıra başına geldiğimde burada iki ilmek kestim. Tekrar ördüm. Bir sonraki kesme işleminde tekrar iki ilmek kestim başta. Tekrar ördüm geldim ve sonraki sırada bir ilmek, tekrar geldiğimde ise bir ilmek daha keserek yakadaki oyuntuyu bakın şuraya kadar vermiş oldum. Şu şekilde iki, iki, bir, bir şeklinde bir kesme işlemi yapacağım. Ve artık kesme işlemini bitirdikten sonra ise omuzun tamamını, yani kalan ilmeklerin tamamını da keserek artık yeleğimin diğer ön parçasını da bitirmiş olacağım. Kesmeleri tekrar ediyorum. beş, iki, iki, bir, bir şeklinde kesmeyi tamamlıyoruz. Şimdi ben bu bahsettiğim kesme işlemlerinin tamamını yaparak artık omuzu da tüm ilmekleri kesip yeleğimi dikişe hazır hale getireceğim. Dikiş için de söylediğim gibi ön parçaları omuz hizasına getirerek, pardon, omuz hizasına getirerek bakın şu şekilde birleştireceğiz. Yakanın kesim yerine kadar dikeceğiz. Şuradan göstereyim hatta. Bakın şu şekilde şöyle hizalayarak elimizle tüm ilmekleri karşılıklı geldiğine dikkat etme, e, etmemiz önemli. Karşılıklı ilmekleri birbirine dikerek omuzu birleştireceğiz. Ve yine diğer omuzda da aynı işlemi yapacağız. Burada da kol açıklığını ne kadar istiyorsanız, daha açık bir kol istiyorsanız biraz aşağıdan ya da daha kapalıysa biraz daha yukarıdan dikebilirsiniz. Yan kısımları bele kadar dikerek dikişimizi tamamlayacağız. Ekstra bir dikiş daha var ki o da şurada ön kısımda bakın. Haroşa kısımları üst üste getirerek tam birbirinin üstüne denk gelecek şekilde dikeceğiz. Bu arada benim şöyle büyük, bu ipin rengine de uygun koyu kahverengi düğmelerim vardı. Ben bu düğmeleri kullanmak istedim. Siz dilerseniz kullanacağınız ipin rengine ya da tonuna uygun olarak başka düğmeler de seçebilirsiniz. E, dore yani böyle altın sarısı metal düğmeler de çok yakışır gerçekten. Çok daha şık durur. Ama benim elimde bu düğmeler olduğu için bunları kullanmak istedim. Dediğim gibi çok farklı düğmeler de tercih edebilirsiniz. Yeleğinizi tam, havasını tamamen değiştirebilirsiniz. Ben şöyle üç tane düğmeyle bu haroşa kısmı da üst üste getirip diktikten sonra bunları sabit bir şekilde dikeceğim.
Dolayısıyla yeleğim artık giyime hazır hale gelecek. Şimdi bu bahsettiğim adımları e, teker teker yaparak yeleğimle, yani bitmiş haliyle sizlerin karşısına elbette geleceğim. Şahane bir projenin daha sonuna geldik. Umarım sizler de aynı keyifle izlemiş ve benimle birlikte örmüşsünüzdür. Ördüklerinizi paylaşırken Nako İplikleri Instagram hesabını etiketlemeyi lütfen unutmayın. Böylece sizlerin yaptığı güzellikleri görme ve paylaşma fırsatı bulabiliriz. Kanalımıza ücretsiz abone olarak bildirimlerinizi açmayı da lütfen ihmal etmeyin diye ekliyorum ve yelekle ilgili tüm soruları videonun yorumlar kısmına yazabileceğinizi de hatırlatarak sizlere veda etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.